Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kalın birlikteyiz. Panda'la birlikte Roblox'ta Obby oyunundayız ve bugün okuldan kaçmaya çalışacağız. Okuldayız ama öyle böyle bir okul değil. Yüksek güvenlikli bir okul arkadaşlar. Probanda'yı da burayı açmaya çalışacağız. Probanda dostum bana güven. <laughs> Sana güveniyorum Probanda. <laughs> Arkadaşlar yolu Probanda gösterecek. Gizli kapıları açacağız ve okuldan kaçacağız. Gördüğünüz gibi her yer kapanmış ve burada böyle bak yeşil yeşil şeyler var. Büyük ihtimalle yerlere slime dökülmüş her zaman olduğu gibi. Buradan kaçacağız. Bilim sınıfındayız. Acayip şeyler var. Burada deneyler meneyler yapmış hoca. Allah'ım ne yaptı bu çocuk? Dostum bu çocuk çılgın çıktı. <laughs> Yanımızda böyle bir arkadaşımız var. Takipçi mi bilmiyorum. Çocuk her yere basıyor. Yerinde durmuyor. Hoca diyor ki dikkatli gidin diyor. Buradan çıkacaksınız diyor. Kapıyı açın diyor. Kapıyı açtılar zaten hocam. Hocam yanımızda çılgın bir çocuk var. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Oradan aşağı düştük. Burada lavlar var. Dostum bu nasıl okul? Çok acayip bir okuldayız arkadaşlar. Be careful, dikkatli ol diyor. Dikkatli olmazsan zaten lavlara düşersin arkadaşlar. Allah. <laughs> Kız gitti. Ay eviniz gittiniz. Dostum bizden buraya kadar. <laughs> Wow, burası çok uzun. Allah'ım o nasıl bir şeydi öyle? Çok uzundu orası. Aaron Papi yine geçiyor arkadaşlar. Değişik bir yerdeyiz. Okulun altına maden gibi bir şey yapmışlar. Gel hadi. Hadi bak atla şuraya, sakın bak aşağı düşme. Provanda kız gibi düşme sakın bak. Dostum hadi. Aferin sana. Tepeye doğru çık. Dostum ayıpsın. Propanda iş başında. <laughs> Tamam fazla gaza gelme. Yerde bak bir şeyler var. Asitler dökülmüş diyor. Hoca diyor ki dikkatli olun diyor. Bu adam niye bize? Hocam acaba o? Aha dostum yandım. O neydi öyle? O nasıl bir şeydi öyle? Dostum küçücük oldum. Merak ettim, yapacağım. Dostum sakın yapma. Arkadaşlar o neydi öyle? Merak ettim. Bakayım. <laughs> Abi bu ne bir de küçücük yapıyor. Allah'ım yarabbim. Çok çılgın bir okuldayız. Çok çılgın bir okuldayız. Bak sakın basma bir daha. Dostum daha basamayayım. Biri bastı. Harbiden sesi geldi. Aa, kız gitti. Yavaş. Sakin. Heron Bobby. Provanda. İş başında. Gel. Provanda'ya bakın. Dostum. <laughs> Gel. Bak burası başladığımız yerde. Bak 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 bak. Düştü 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 düştü. Dostum ama böyle yapma ya. Tamam tamam hadi kafanı karıştırmayacağım. Provanda şu an çok değişik yerlere doğru gidiyoruz. Arkadaşlar resim sınıfı galiba burası. Ne olmuş burada böyle? Bu nasıl bir okul olmuş böyle? Okul karışmış. Aha gitti. Çılgın çocuk düştü. <laughs> Yanımızda arkadaşlar çılgın çocuk diyorum ben ona. Burada YouTuber var. Ona abone olmayı unutmayın diyor. Büyük ihtimalle oyunun yapımcısının diğer falan arkadaşı galiba. Aynen. Aa bu adamı hatırladım. Diyor ki burada bir kasa var diyor arkadaşlar. Bu kasayı açmak için şifre benim YouTube kanalımda diyor. Sallıyoruz. Dostum şifreyi sallarsan olmaz. Bilmek lazım değil mi? Ben bir bakayım şifresine geleyim. 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar böyle bir şeymiş galiba. Olacak mı bilmiyorum ama. Oo, oldu. Provanda.
Kasa açılıyor. Dal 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 dal. Oba! Gizli ödül koymuş içine. Abi bu nasıl bir oyun böyle? Neredesiniz? Dostum buzdolabındayız. <laughs> Buzdolabı mı? <laughs> Kapı kilitli diyor herhalde arkadaşlar. Diyor ki buzdolabına gireceksin. Aha. Dostum yarım saatte donduk hadi. <laughs> Allah'ım bir buzdolabı kalmıştı geçmeniz. Provanda o kapıyı açtım. Şifre 1 2 3 4 5 6 7 idi ve gizli bir tane ödül aldım. Sen alamadın Probanda. Dostum ya bekleseydim. Bekleseydin alacaktın, alamadın. Ben en önemli ödülü aldım, sen alamadın. Üzüldün mü? Dostum yo. <laughs> Hiç üzülmedi. <laughs> Çünkü niye biliyor musun? Çok dandik bir şeydi zaten. Ama kapının açılması falan güzeldi arkadaşlar. Buzdolabı kola. Aa düştü. Dostum ben konuşturma ya. <laughs> Probanda'yı konuşturunca düşüyor. Uf be sandviç. Gel gel buraya koş. Probanda koş. Sandviç var, pasta, kek. O. Peynir var arkadaşlar. Tamam buzdolabındayız şu anda. Biz okuldan kaçıyorduk. Buzdolabına niye girdik onu anlamadım da. Süt var. Allah'ım yarabbim. Kolalar var, kola. Kola içeceğiz şimdi. Şuradan zıplayalım. Ben çıkıyorum tepeye doğru. Ketçap mayonez, ketçap mayonez. Hayırlısıyla şu buzdolabından bir çıksaydık arkadaşlar. Buz tuttuk ya, donduk ya. Biri dondu galiba, bir ses geldi de. Zıplayayım mı buradan? Şuradan zıplayayım mı? Allah, zıpladım. Kız düştü, ben düşmeyelim. Çünkü Pro Heron Papi asla düşmez diyeceğim. Şimdi düşeceğim. Hadi ya. Oo. Dostum ketçap mayonez. <laughs> Hadi. Ya burada kaldım. Aa yumurta şeyine en tepeye çıktık arkadaşlar. Yumurta bölümüne geldik buzdolabında. Hadi hadi. Burabanda seni bekliyoruz ya. Bak dostum hadi bir yumurta yiyelim. <laughs> Yumurtayı kırmışlar. Dikkatli geçiyoruz. Evet. Bu yumurta niye böyle burada? Onu anlamadım. Biri gitti. Biri gitti. Ya al işte ya. Dostum hadi bay bay. Geldim ki, geldim ki. Ve arkadaşlar buzdolabından çıkamıyoruz ya. <laughs> Okulun içinde kaldık biz. Okulun içindeki buzdolabında kaldık bildiğin. Kaçacağız diye nerelerden geçiyoruz ya. Başımıza gelmeyen kalmadı. Zıplıyor. Heron Papi zıplıyor. Oho. Ne oldu ona? Dostum çılgın çocuk buz tuttu. <laughs> Arkamızdaki çocuk buz tuttu. O bizim takipçimiz galiba. Bak ona selam, sana buradan selam gönderiyorum kanka. Güzel oyunuz. Nereye çıktık? Buzdolabından çıktık.
Bu kamera bizi çekiyor. Buramanda çaktırma. Dostum müdür bizi izliyor. Bak bak bak, kameraya bakın. Kameraya bak. Allah'ım, çılgın kamera. Müdür bizi izliyor. Müdür bizi izliyor, kaçın. Hocam ne yapacağız şimdi ya? Matematik. Matematik. He, çarpım tablosu ve toplama işaretlerinin üstünden geçin diyor arkadaşlar. Şunlar. Evet, elveda diyoruz. <laughs> Yanımızdaki kız. Sakın aşağı düşme. Dostum aşağısı var ya, kara delik. <laughs> Dur bak, bana heyecan yaptırma, aşağı düşeceğim he. Allah'ım aşağısı arkadaşlar. Aha kız bir daha gitti. Allah'ım çok kötü görünüyor aşağısı. Yüksek, çok yüksek. Oh geçtik. Oh oh Allah'ım. Aha tepeden bir şey yağıyor. Ne diyor? Aa diyor. Tepeden gelen şeylere dikkat et dostum. Dostum. Dostum bak tepeden ne yağıyor? Elma ile ördek yağıyor ve aşağıda da lavlar var. Bak buraya lavlar var burada. Yani çarparsa senin lavları düşürebilir. Bir ördek geliyor, bir elma geliyor. Dostum bir ördek bir elma geliyor. Soldan elma geldi, kaç. <laughs> Sol tarafa mı geçeceğiz? Pardon, sol tarafa geç. Şimdi sağ tarafa geçeceğiz. Dostum şimdi sağ taraf. Tamam şimdi sol tarafa geçiyoruz. Ay bro panda, ay bro panda. Dostum ama geçtim. Ama geçemedin. Geçseydin yanmazdın. Propanda kaldı kanka. Ya bırakalım gidelim propandayı ya. İki tane birden geliyor. Dostum bu nasıl bir şey? <laughs> Hadi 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 10 saat oldu. Dostum geldim. Hadi. Aha propanda. Arkadaşlar galiba spor salonuna geldik. Hadi bütün yeteneklerini göster. Propanda iş başında. Parkurcu ya hadi. Dostum bak şimdi. Şimdi uçarak geçiyormuş. Ninja Panda geliyor arkadaşlar. Hadi. Hadi heyecan yapma. Heyecan yapma. Bak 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 bak. Çocuk içi bak bak bak. Kapışıyorlar bak. Yarışa bak yarışa bak yarışa bak. Vay çocuk. Aa o da geldi. Propanda iş başında coştu galiba. Dostum hadi. Geldi yarış. Yarışsa yarış. Tamam ben de başlıyorum. Berabereyiz. Ne oldu? Dostum zıplıyorsun. Evet taktik. Dostum bak kim önde. Spor salonunda kapışma başladı. Yakalayacağım şimdi seni. <laughs> Arkadan da o çocuk geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak şimdi hop checkpoint'e zıpladım. Promanda coştu, Promanda coştu. Ninja Panda. Bak burayı ne kadar hızlı geçtik. Her yeri böyle oynasak var ya oyun 2 dakikada bitecek. Dostum hadi. <laughs> Düştü. <laughs> Promanda lavlar nasıldı? Sıcak mıydı, soğuk muydu? Promanda sessiz. <laughs> Promanda küstü. Gel gel bak burada sopalar var.
Hadi çıktım ben, seni bekliyoruz Panda. Akşam oldu ya. Yarım saat oldu ya. Dostum bak ya. <laughs> Tamam. Evet, bir tane gizli bir geçit varmış burada. Bak bu çocuk buldu, bu çocuk çılgın bu çocuk ya. Harbiden nasıl buldun 2 dakikada orayı? Bu oynamış mı yoksa? Nereye geldik ya? Aa, dolabın içine girdik şimdi de. Bir tane öğrencinin dolabına girdik, sakızları arkadaşlar yapıştırmış. Allah'ım, simidi mi kolası? Kaç tane kola işte bu çocuk. Cetvellere biri düştü yine. Dostum sence kim? <laughs> Sensin. <laughs> Provanda gitti. Provanda bak, kitaplara var. Çocuğun sakızlara bak, her yere sakız yapıştırmış. Bu çubuklar ne böyle ya? Şeker mi o yoksa? Ay, nasıl bir çocuktur bu ya? Kalemi güzelmiş. Aa, dartı. Aa, telefonunu buldum, eve geçirdim telefonunu. <laughs> Telefonu burada. Çocuk telefonu buraya koymuş. Dart yapmış. Dart oynamayı seviyor. Allah'ım, orada cipsi var. Cipsisini yiyeceğim şimdi. Vay, Doritos seviyor. Peynirli. Dostum ne var? Gel gel, cipsi var. Çocuğun cipsi yiyeceğiz şimdi. Kıt kıt kıt. <laughs> Arkadaşlar ya. Hocam bak, kaçacağız ve her yere girdik. Sen ilk git diyor. Ben ilk gitmeyeceğim, siz ilk gidin. Provanda bir bakın aşağıda ne var. Aha aha, gittiler. Harbiden atladınız he. Dostum sakın gelme. Ne oldu? Aha da geldim. Kandırıkça hiçbir şey yok. Dostum şaka yaptım. <laughs> Gel buradan çıkacaksınız diyor. Buradan çıkmamız lazım. Hadi Provanda. Provanda acayip sesler geliyor. Nereye geldik biz? <gasps> Hocam ne oluyor böyle? Bilim sınıfında bir şeyler yanlış gitti ve böyle bir portal çıkmış diyor. Kara delik gibi bir şey arkadaşlar. Aa, düştü Provanda. Geliyorum Provanda. Seni kurtarmaya. Kurtaramadım. Dostum sen niye atlıyorsun ya? <laughs> Seni kurtarmak için atladım. Ne olmuş burada böyle? Deney yaparken bir şeylere yanlış yapmışlar herhalde. Ortalık böyle olmuş. Sınıf delinmiş ya. Sınıfın içinden portal çıkmış ya. Nasıl bir okuldayız Allah'ım. Allah'ım hayırlısıyla şu okuldan bir kurtulsaydık ya. Nasıl bir sınıfa okula girdik biz ya. Geldim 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 geldim. Checkpoint'i alıyoruz. Acayip bir şey. Hadi zıpla. Allah, gidiyordum az kalsın boşluğa. Geçtim. Aha. Hayatta geçemezsin buradan panda. Harbi diyorum var ya, en sonu biraz. Bu ne böyle? Bir kere de ha. Hadi bakayım, bir kere de geçebilecek miyiz arkadaşlar? Hello Papi Show. Şimdi bekleyeyim onları. Aa, akşama kadar geçemezler.
Aha. Şaştım kaldım, şaştım kaldım. Dostum ayıpsın. <laughs> Geçemeyeceğim diye sandım ama geçtin, aferin. Arkadaşlar şimdi bitti galiba. Evet diyor, başardık diyor. Buradan aşağı inmemiz lazım. Araba kullan diyor. Okul burasıydı, araba mı? Aha, araba çıkarma yeri var. Şaka mı bu ya? Harbi arabayla gidiyoruz. Aşağı ineceğiz, dağdan aşağı. Oo, ben senin araban daha iyi. Bas gaza. Dostum 1 2 3. Bas. Bas hadi. Araba yavaşladı. Uçuyoruz. Allah. Aha geçtik. Aha dostum ya. Panda geçemedi panda. Yanlış arabayı mı seçtin acaba? Bizim arabadan al olmazsa. Dostum uçuyorum. Olmuyor. Bekle. Panda geliyor arkadaşlar. Dağdan aşağı. <laughs> Takla ata ata. Evet dur, seni almaya geliyorum. Arkadaşlar pandayı almaya geldim. Panda geçti, ben kaldım şimdi. Pandanın yüzünden ben kaldım burada. Dostum hadi seni bekleyeceğiz. Geldim geldim geldim. Bu sefer çılgın bir uçuş yapalım. Arabam bütün her yere dağıldı. Arabamın parçaları gitti. Bitiriyoruz, koşun. Yorulduk arkadaşlar. Böyle bir kaçış oyunu yok ama çok güzel oynayın bence. Venus bölümü diyor. Bak bunu bile değişik yapmış ya. Buraya da kamera koymuş. Geçiyoruz beyler, heyecanlı mısınız? Dostum nasıl oyun ya? Abi inanılmaz bir şey yapmış. Bu ne? <laughs> Ne yapacağız? Allah. Oy. Nereye gidiyoruz biz? Bizi okula geri atmasın bu. Heyecanlanıyorum. Oba! Bitişe bak be. Arkadaşlar oyun yıkılıyor. Muhteşem bir oyun, yapımcısına selam gönderiyorum. Harika bir oyun yapmışsın. Böyle kaçış oyunları istiyoruz arkadaşlar. Gizemli bir tane ödül vardı ya, onu ben aldım. Almayanlar da vardı ama ben aldım. Şifreyi buldum, kasayı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oynayan varsa arkadaşlar onu yazarsınız. Bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir oyundu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşçakalın. Bay bay.